Ölüm, İnsanlık tarihinin en eski, en kaçınılmaz gerçeği ve aynı zamanda en büyük bilinmezlik. Her gün milyarlarca insan, yaşama tutunurken bir yandan ölüm fikrinden uzak durmaya çalışıyor. Sanki adını anmamak, onun varlığını yok saymaya yetecekmiş gibi. Oysa ölüm, kapının hemen ardında duran bir misafir, davetsiz ama kesin. Filozoflar, şairler, bilim insanları. Hepsi bu karanlık kavramı çözmeye, anlamaya ve anlamlandırmaya çalıştı. Çünkü insan, doğası gereği ne olduğunu tam olarak bilemediği şeyden korkar. Bilinmezlik, ölüm korkusunun merkezinde yer alır. Antik Yunan'da ölüm, yalnızca bir son değil, ruhun başka bir düzleme geçişi olarak kabul edilirdi. Platon'un Phaidon diyaloglarında Sokrates, baldıran zehrini içmeden önce şöyle der: Felsefe dediğimiz şey, aslında ölümün provasını yapmaktan başka nedir ki? Bu sözde yalnızca bilgi değil, sakin bir teslimiyet vardır. Çünkü ölüm, Sokrates için yok oluş değil, hakikate ulaşmanın yeni bir kapısıdır. Ama herkes Sokrates kadar hazırlıklı değildir. Modern çağda ölüm, hastanelerin steril koridorlarına hapsedildi. Görünmezleştirildi, bastırıldı, ötelenmeye çalışıldı. Ancak bastırılan her şey gibi ölüm de bilinçaltında büyüdü. Tıpkı Sigmund Freud'un Totem ve Tabu'da söylediği gibi, insanın en derin korkusu, bastırdığı en ilkel gerçeğin geri dönmesidir. Ve o gerçek her nefeste kendini hatırlatır: İnsan ölümlüdür. Ama insan yalnızca ölümlü değildir. Aynı zamanda bunun farkında olan tek canlıdır. İşte ölüm korkusunu özel ve yakıcı kılan şey tam da budur. Bilinç. İnsan zihni, belirsizlik karşısında huzursuzluk üretir. Ölümün kendisi kadar, ne zaman geleceği de bilinmezdir. Bu da onu, insan psikolojisinde travmatik bir boşluk haline getirir. Ne zaman olduğunu bilmediğimiz bir yokluk düşüncesi, kontrol illüzyonunu yerle bir eder. Sigmund Freud'a göre ölüm, insan için düşünülmesi en güç gerçeklerden biridir. Ölüm dürtüsü kavramı, onun psikanalitik yapbozunun karanlık parçasıdır. Freud'un Uygarlığın Huzursuzluğu adlı eserinde dile getirdiği gibi, İnsan öleceğini bilir ama bunu bilinçli düzeyde kabul etmeyi sürekli reddeder. Bu reddediş, ölüm fikrini bastırarak onu bilinçaltına iter. Ama bastırılan ölüm korkusu, panik ataklar, sağlık saplantıları ve yaşamı kontrol etme çabası gibi şekillerde kendini başka yüzlerle gösterir. Freud'un ardından gelen Ernest Becker, bu korkuyu çok daha geniş bir çerçevede değerlendirdi. Ölümü İnkar adlı kitabında, insanın kültür yaratmasının dahi ölüm korkusunun bir savunma mekanizması olduğunu ileri sürer.
Becker'e göre insanlar ölüm karşısında savunmasızdır. Bu kırılganlıkla baş edebilmek için kendi varlıklarına anlam yükleyen sistemler kurarlar. Din, sanat, milliyetçilik, ideoloji, hatta başarı takıntısı. Tüm bunlar, ölümün yok edici gerçeğine karşı dikilmiş birer sembolik siper gibidir. İnsan, fiziksel olarak bir hayvandır ama psikolojik olarak bir tanrı gibi yaşamak ister, der Becker. Ve tanrılar ölmez. Carl Jung ise bu konuda daha içe dönük bir yaklaşım geliştirir. Jung'a göre ölüm, bilinç dışının gölgelerinde saklı duran büyük arketiptir. Gölge arketipi, insanın bastırdığı yönlerini içerdiği gibi, ölüm fikrini de içinde barındırır. Jung, İnsan Ruhuna Yöneliş kitabında, ölümle yüzleşmenin insan ruhunun bireyleşme süreci için kaçınılmaz bir eşik olduğunu savunur. Ruhun bütünlüğü, ölümün farkındalığıyla tamamlanır der. Psikolojideki bu görüşlerin ortak paydası şudur. Ölüm korkusu, yaşamı anlamlandırma çabamızın temel dinamiğidir. Bilinmeyenle yüzleşme cesareti, yalnızca hayatta kalmak için değil, gerçekten yaşamak için de gereklidir. Felsefe, çoğu zaman yaşamı anlamaya çalışır. Ama ölümle yüzleşmeden bu çabanın tamamlanması mümkün değildir. Belki de bu yüzden tarih boyunca en etkileyici filozofların neredeyse tamamı ölümü merkeze alarak düşünmeyi seçti. Sokrates, ölümü bir felaket değil, ruhun özgürlüğü olarak görür. Platon'un Phaidon adlı eserinde Sokrates, baldıran zehrini içmeden önce şunu söyler. Gerçek filozoflar, ölmeyi ve ölü olmayı en çok arzulayanlardır. Çünkü ona göre bedenin sınırlayıcı doğası ancak ölümle aşılabilir ve ruh hakikate ulaşır. Sokrates'in ölüm karşısındaki bu sükuneti, düşünmenin ne kadar dönüştürücü olabileceğini gösterir. Bu yaklaşımın karşısında Epikuros, ölüm korkusunu anlamsızlaştırarak çözmeye çalışır. Mektuplar ve öğretilerinde şu meşhur sözünü yazar. Biz varken ölüm yoktur. Ölüm geldiğinde biz yokuz. Bu bakış açısı, ölümün hissedilebilir bir deneyim olmadığını ve bu nedenle korkulacak bir şey olmadığını savunur. Ancak bu fikir, ölümün yokluk olması kadar, hayatın bir gün sona erecek olması gerçeğini de hafifletmeye yetmeyebilir. Ölüm korkusunu derinlemesine ele alan bir diğer düşünür, Sören Kierkegaard'dır. Korku ve Titreme ile Ölümcül Hastalık, Umutsuzluk adlı eserlerinde, ölüm korkusunu yalnızca fiziksel yoklukla değil, ruhsal bir krizle birlikte düşünür. Kierkegaard'a göre, insanın en büyük korkusu aslında ölmek değil, hiç olmamaktır. Ölüm, dışsal bir tehdit değil, içsel bir çağrıdır. Korkuyu doğuran, ölümün kendisinden çok, yaşanmamış bir hayatın ardından gelen pişmanlık duygusudur.
Ölümle yüzleşen insan, yaşamın ciddiyetini ilk kez fark eder, der Kierkegaard. Bu fark ediş, onu ya inkara ya da ruhsal dönüşüme sürükler. Kierkegaard'a göre ölüm, varoluşun sınır taşlarından biridir. Hayatın yüzeyselliğini kıran, insanı derinleştiren bir aynadır. İnsanı yalnızca faniliğiyle değil, aynı zamanda sonsuzlukla temas edebilme ihtimaliyle baş başa bırakır. Bu noktada Jean-Paul Sartre ve Albert Camus gibi varoluşçu düşünürlerin ölüm anlayışıyla kesişir. Sartre için insan, kendi özünü yaratmak zorunda olan bir varlıktır. Bu yaratım süreci ise ölüm karşısında daha da belirginleşir. Camus ise bu sorunu daha keskin bir biçimde formüle eder. Sisifos Söyleni adlı kısa ama etkileyici kitabında şöyle yazar: Gerçekten ciddi olan tek felsefi sorun intihardır. Çünkü bir insan hayatın anlamsız olduğunu kabul ettiğinde bile yaşamaya devam ediyorsa, asıl felsefi sorgulama ancak o noktada başlar. Camus için ölüm, absürdün en somut karşılığıdır. İnsan anlam arayan bir varlıktır ama evren sessizdir. Bu çelişkiyi çözmek mümkün değildir. Ama bu absürt durumla baş etmek yine de mümkün olabilir. İsyan eden insan intiharı değil, yaşamı seçer. Camus'un önerdiği şey, hayatın saçmalığını kabul edip buna rağmen yaşamın coşkusunu kaybetmemektir. Ölüm korkusu bu durumda teslimiyet değil, bilinçli bir direniş yaratır. İnsan ölümün ne olduğunu bilmez ama onun etrafında bir anlam evreni kurar. İşte bu yüzden ölüm yalnızca bireysel bir son değil, aynı zamanda kolektif bir anlatıdır. Her toplum kendi kültürel ve dinsel dokusu içinde ölüme bir açıklama, bir ritüel, hatta bir teselli inşa eder. Ölümün mutlak sessizliğine karşı mitolojiler, dualar, yas gelenekleri ve öte dünya tasvirleri konuşmaya başlar. Örneğin, Hint felsefesinde ölüm bir son değil, samsara adı verilen yeniden doğuş döngüsünün bir halkasıdır. Bu anlayışta beden geçici, ruh ise sürekli bir devinim halindedir. Bhagavad Gita'da Krishna, savaş alanında ölüm korkusuna kapılan Arjuna'ya şöyle seslenir. Ruh ne doğar ne de ölür. O yalnızca beden değiştirir. Bu yaklaşım ölüm korkusunu hafifletmekle kalmaz. Yaşamın amacını da ruhun tekamülü olarak belirler. Budizm'de ise ölüm, maranasati meditasyonlarıyla sürekli hatırlanan bir gerçektir. Amaç, ölümün farkındalığıyla yaşamı daha bilinçli ve şefkatli yaşamak, arzuların kölesi olmaktan kurtulmaktır. Buda'nın öğretisinde ölüm bir düşman değil, egonun çözülme anıdır. Batı dinlerinde ise ölüm genellikle bir yargı anı olarak çerçevelenir. Hristiyanlıkta cennet ve cehennem inancı, ahlaki bir yaşamın ödüllendirileceği veya cezalandırılacağına dair bir umut ya da tehdit taşır.
Dante'nin ilahi komedyası bu inanç yapısının edebi zirvesidir. Yaşarken yaptıkların ölümden sonra sana geri dönecek. İslam'da da benzer şekilde ölüm bir geçiş kapısıdır. Bu dünyadaki davranışlar öte dünyada bir karşılık bulacaktır. Kur'an'da sıkça geçen ölüm ve sonrası vurgusu, yaşamı sorumlulukla yaşama çağrısıdır. Her nefis ölümü tadacaktır. Ancak dinlerin dışında da toplumlar, ölümün soğukluğunu törensel sıcaklıklarla yumuşatmaya çalışır. Mezarlık mimarisi, taziye gelenekleri, ağıtlar, hepsi ölüme anlam yükleme çabasının parçalarıdır. Fransa'da ölüler için yapılan sessiz yürüyüşler, Japonya'da Obon Festivali ile ataların anılması ya da Afrika kabilelerinde ölünün dansla uğurlanması. Bunların hepsi ölüme gösterilen saygının yanı sıra onunla baş etme yollarıdır. Modern seküler toplumlarda ise ölüm giderek daha görünmez hale gelmiştir. İnsanlar evlerinde değil, hastanelerde ölüyor. Tabutlar mermer duvarların ardında kayboluyor. Ölümden korkmak yerine onu hiç konuşmamak tercih ediliyor. Susan Sontag, Metafor olarak Hastalık adlı eserinde bu suskunluğun bedelini şöyle dile getirir. Modern insan, ölümün adını anmayarak yaşadığını sanır. Ama ölüm anılmadığında kaybolmaz. Sadece daha derine saklanır. Teknoloji ilerledi, yaşam süresi uzadı, hastalıklar tedavi edilebilir hale geldi. Ama ölüm korkusu azalmadı. Aksine daha derine gömüldü. Çünkü modern insan ölümü yok etmek yerine görünmez kılmayı tercih etti. Eskiden ölüm evin içindeydi. Büyükanneler torunlarının gözleri önünde hayata veda ederdi. Cenazeler mahallenin ortasında kaldırılır. Çocuklar bu törene doğal bir şekilde tanıklık ederdi. Şimdi ölüm hastane odalarına, yoğun bakım makinelerine, sessiz laboratuvarlara taşındı. Philip Ariès, Batı'da Ölümün Tarihi adlı eserinde, ölümün yüzyıllar içinde nasıl kamusal bir olay olmaktan çıkıp kişisel bir trajediye dönüştüğünü anlatır. Modern toplum, ölümü toplumsal belleğinden silmeye çalışırken bireyin iç dünyasına kabus olarak geri gönderdi. Artık insanlar ölümden korkmakla kalmıyor, onun varlığını kabul etmekten de kaçınıyor. Dijital çağ, ölümü fiziksel dünyadan soyutlamanın araçlarını da sundu. Sosyal medyada insanlar, doğum günü pastalarının yanında kalp emojileriyle, vefat ilanlarının altında gülümseyen filtrelerle yaşamaya devam ediyor. Bir profil sayfası, kişinin fiziksel varlığı sona erse bile dijital olarak var kalabiliyor. Ölümsüzlük artık ruhsal bir vaat değil, algoritmik bir arzu. Yine de bu görünmezlik ölüm korkusunu ortadan kaldırmaz. Hatta tam tersi, bastırılan korkular güçlenir. Zygmunt Bauman, Ölüm ve Ölümsüzlük. Modernite ve Ahlaki Endişe kitabında bu bastırmanın toplumsal sonuçlarını şöyle özetler. Modernlik, ölüme karşı zafer kazanamadı. Onu sadece uzaklaştırdı ve konuşulamaz kıldı. Bu sessizlik, bireyde derin bir yalnızlık ve varoluşsal boşluk yaratır.
Ölüm artık bir geçiş değil, bir hata gibi görülüyor. Bir başarısızlık, bir teknik aksaklık. Sanki ölüm yeterince iyi bakılmamış bir sistemin sonucuymuş gibi. Ama ölüm teknik bir arıza değil, ontolojik bir zorunluluktur. Ve ondan kaçtıkça yaşam da yüzeyselleşir. Tüketim kültürü ölümü hatırlamayı değil, unutmayı teşvik eder. Her yeni ürün, her tatil planı, her selfie bu unutmanın bir parçası haline gelir. Oysa ölüm korkusunun modern hayatta artmasının nedeni, onun artık hayata dahil edilmemesidir. Çünkü ölüm dışlanınca yaşam da derinliğini kaybeder. Ölüm kaçınılmazsa onunla savaşmak değil, onunla yaşamayı öğrenmek gerekir. Peki ama nasıl? Bazı düşünce sistemleri ölümü zihinden uzak tutmayı değil, onunla bilinçli bir ilişki kurmayı önerir. Bu, pasif bir teslimiyet değil, uyanık bir farkındalık halidir. Stoacılar bu konuda net ve keskindir. En bilinen ilkeleri olan Memento Mori, yani ölümü hatırla, yalnızca bir uyarı değil, bir yaşam disiplinidir. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler adlı eserinde şöyle yazar. Her an ölebilirmiş gibi yaşa. O zaman asla küçük düşmezsin. Çünkü ölümün farkında olmak, yaşamı daha derin, daha sade ve daha cesur yaşamak demektir. Benzer bir anlayış, Budist öğretilerde de görülür. Maranasati, yani ölüm farkındalığı meditasyonu, kişinin her gün ölüm üzerine düşünmesini teşvik eder. Amaç, korkuyu körüklemek değil, arzuların esaretinden özgürleşmektir. Buda, ölümün kaçınılmazlığı karşısında şunu önerir. Rüzgar yaprağı alır götürür. Sen de bir gün öyle gideceksin. Bunu bilerek yaşa. Bu bilgi, geçiciliği kabullenmekten öte, anda kalmanın kapısını aralar. Bu düşünce çizgisini 20. yüzyılda en sade ve insani haliyle dile getirenlerden biri Viktor E. Frankl'dır. Nazi toplama kamplarını yaşamış bir psikiyatr olarak yazdığı İnsanın Anlam Arayışı, ölümle karşılaşan insanın nasıl hala yaşamda anlam bulabileceğini gösteren çarpıcı bir metindir. Frankl şöyle der: İnsanın elinden her şey alınabilir. Bir şey hariç. Kendi tavrını seçme özgürlüğü. Ölümle yüzleşmek, kontrolü kaybetmek değil, kontrolün aslında nerede olduğunu anlamaktır. Hayatın ne kadar kısa olduğunu bilmek, onu ertelemeden yaşamak için bir çağrıdır. Başkalarının onayı için değil, kendi vicdanına uygun yaşamak için bir uyarıdır. Aynı zamanda ölümle barışmak, başkalarının ölümlerine de başka bir gözle bakmayı mümkün kılar. Yas, bir boşluk değil, sevginin başka bir biçimidir.
Joan Didion, O Yılın Büyüsü adlı anı kitabında eşinin ölümünün ardından şöyle yazar: Keder, düşüncelerin içinde yürüyen bir gölge gibidir. Ama o gölge sevginin uzantısıdır. Bu tür bir farkındalık, ölümün bizi küçültmesine değil, sadeleştirmesine imkan verir. Onun karşısında korkuyla titremek değil, onunla birlikte yaşamayı öğrenmek mümkündür. Çünkü ölümden kaçmak değil, onunla temas kurarak yaşamak, hayatın hakikatine yaklaşmaktır. Ölüm hakkında bu kadar konuşup yine de tam olarak kavrayamadığımız bir son ve belki de bu yüzden onu bu kadar derinden hissediyoruz. Çünkü bilmediğimiz her şey gibi ölüm de hem büyüleyici hem de korkutucu. Bu videoda ölüm korkusunun psikolojik kökenlerinden felsefi açıklamalarına, kültürlerin ölümle nasıl başa çıktığından, modern çağın onu nasıl sakladığına kadar geniş bir yelpazede yürüdük. Kimi yerde Sokrates'in sükunetinde, kimi yerde Camus'un isyanında, kimi yerde Frankl'ın umudunda durduk. Ama şimdi sıra sizde. Sizce ölüm korkusu hayatı anlamsız mı kılar, yoksa daha değerli mi? Hayatınızda ölümü düşünmek, yaşamla ilişkinizi nasıl etkiliyor? Ve belki de en önemlisi, ölümle barışmak mümkün mü? Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Sizi en çok etkileyen kitapları, filmleri, yaşanmış deneyimleri paylaşın. Çünkü bu konu hepimizin ve bu yolculuk hepimizin içinde sessizce devam ediyor. Eğer bu videoyu anlamlı bulduysanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü hayat kısa ama birlikte düşünmek, işte o sonsuz olabilir.